Herkese merhaba. Muğla'nın ilçesi sakin şehir Köyceğiz'e 16 kilometre uzaklıkta olan muhteşem doğasıyla ve buz gibi sularıyla ünlü Yuvarlakçay'dayız. İlk durağımız Şelale Restoran. Sandras Dağı'nın kar sularıyla beslenen Yuvarlakçay'ın üzerinde kurulu olan bu tesiste suların üzerindeki masa ve sandalyeler kavurucu sıcaktan bunalanları bekliyor. Yuvarlakçay'ın simgesi olmuş salıncağa binerek huzur dolu, yemyeşil ortamda suyun üzerinde keyifle sallanmak insanı çocukluğuna götürüyor. Şırıl şırıl akan su sesleri eşliğinde gezinti çok hoş. Ben buraya hissederek yaşamak, gözümle görmek ve su sesini dinlemek için geldim. Kamelyalarda oturup bu güzel ortamda bulunmak, bir şeyler yiyip içmek ziyadesiyle dinlendiriyor bizi. Bu coşkun dere kıvrılarak ve yuvarlanarak aktığı için Yuvarlakçay adını almış. Burası insanları kucaklayan, doğayla buluşturan serin bir mekan. Tesislerde gelenlerin çivi gibi suya girebilmeleri için yapay havuzlar ve şelaleler yapılmış. Bu doğa güzelliğinde zaman yavaş akıyor. Şimdi de Akarsu Restoran'dayız. Yuvarlakçay'ın üzerinde bunun gibi 20'den fazla restoran var. Hepsinde de mis gibi alabalık yeniyor. Her biri müthiş bir doğa harikası olan dere kıyısında kendine göre düzenlemeler yapmış.
Dev çınar ağaçlarının gölgelediği, pırıl pırıl akan derenin üzerinde salıncak keyfine doyum olmuyor. Şelaleden akıp çakılların üzerinde süzülen ve aşırı soğuk olan suda cesaretle yürümek dinçlik ve zindelik veriyor. Yaz aylarının kavurucu sıcağından çıkıp bu çayın soğuk sularında yüzmek keyifli ve maceralı. Çiçeklerle bezeli bu ortamda akan suyun üstünde yeme içmenin tadına doyulmaz. Ben de bu tabiat harikası yerde serinleten soğuk suları ve yemyeşil doğasıyla ruhumu dinlendirmek için gezdim, dolaştım. Daha önce yaşamadığım hisler içinde bu serin havayı içime çekiyorum. Bu güzellikleri görmek ve bu nefis anları yaşamak için Yuvarlakçay'a gelmek gerekir. Sırada Topgözü Pınar Restoran var. Gene yeşillikler içinde muhteşem bir doğa, pırıl pırıl akan dere ve gönüllerince eğlenen insanlar. Bungalov evleriyle derenin yanında hizmet veren Topgözü Pınar tesislerinde ortam harika.
Sandras Dağı'ndan fışkıran suların toplandığı Yuvarlakçay, sakin şehir Köyceğiz'de göle dökülüyor. Derenin üzerindeki salıncağı görünce gene dayanamayıp çocuklar gibi eğlendim. Yalçın Dağlar'dan kopup gelen bu kar sularıyla beslenen Yuvarlakçay, doğanın tüm hünerlerini sergilediği eşsiz doğal güzellikleri ile seyrine doyum olmayan ender bulunan yerlerden olmuş. Bu doğal güzelliklerden ayrılmak istemesem de, yeşillikler içinde, derenin üzerinde buraların meşhur yemeği yoğurtlama yiyerek bu heyecan verici geziyi tamamlıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Dalyan, İztuzu ve Ekincik videolarında buluşalım. Hoşça kalın.